Merhaba sevgili arkadaşlar. Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine farklı şık bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. Böyle Alize'nin tiftik bir ipiyle çalıştım arkadaşlar ben modelimi. Çok şık, çok güzel duruyor bu iple. Dilerseniz sizler farklı iplerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben ipimi kenara alacağım. Şöyle sizlere modelimi göstereceğim arkadaşlar. Modelimi daha önce şalını da yapmıştım arkadaşlar. Bugün de yeleğini sizlerle paylaşmak istedim. Modelim bu şekilde çok şık, çok güzel bir model. Modelimizden yelek ve hırka yaptığımız zaman arkadaşlar ölçü olarak göğüs ölçümüzü alıyoruz. Önü için aldığımız ölçüyü 4'e, arkası için aldığımız ölçüyü 2'ye bölerek yapıyoruz. Modelimizden kazak yapacaksak arkadaşlar göğüs ölçümüzü alıyoruz. Aldığımız ölçüyü 2'ye bölerek modelimize başlıyoruz. Bu hatırlatmamızı da yaptıktan sonra modelime başlayayım arkadaşlar. Şöyle ipimi, modelimi kenara alayım. Aldığınız ölçüye göre zincirinizi çekin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ben birazcık zincirimi çekeyim. Kaç model çıkarsa. Tığımı doluyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime şöyle giriyorum. İkili bir trabzan yaptım. Tekrar tığımı doladım. Yanındaki zincire giriyorum. Şöyle. Tekrar tığımı dolayıp yanındaki zincire giriyorum. Sırasıyla böyle zincirlere girerek tek tek trabzan yapıyorum.
Evet. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Bu kadar yeterli sanırım modeli göstermem için. Yeleğimizi yaparken kenarımızda 3 tane ya da 4 tane trabzanla başlıyoruz arkadaşlar. Yakamızı da ben burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirle 8 oldu arkadaşlar. 8 taneden yapmışım. Sizler buradaki trabzanın sayısını kendinize göre kalınlığını, inceliğini ayarlayabilirsiniz. 8 yapabilirsiniz, 10 yapabilirsiniz, 6 yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz ama kenarımızda 3 ya da 4 tane trabzanımız olacak. Tığımı doladım ben. Hemen ilk trabzana girmiyorum. Bakın yanındaki trabzana girdim. Şöyle bir, yanındakine girdim. Şöyle 2. Şimdi burada ben 3 tane trabzan yapmış oldum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. 1, 2, 3, 4. trabzana girdim. Şöyle bir tane trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir. Tığımı doladım. 1, 2, 3, 4. Şöyle trabzana girdim. Bir trabzan. Tekrar tığımı doladım. Bakın aynı trabzana geri giriyorum. Şöyle 2, tığımı doladım. Aynı trabzana giriyorum. 3. Burada yine 2 zincir. Tığımı doladım. 1, 2, 3, 4. zincire trabzana girdim. Bir trabzan yaptım. Tekrar 2 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Şöyle girdim.
Tekrar aynı trabzan, tekrar aynı trabzan. Bakın bir trabzanın üzerine 3 tane trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. 1, 2, 3, 4. trabzana girdim. Bir trabzan. Yanına giriyorum 2, yanına giriyorum 3, yanına giriyorum 4. Tığımı doladım. Dönüşteki yapmış olduğum zincirin tam tepe noktasına giriyorum. Bu da 5 oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın ilk sıramı bu şekilde tamamladım. Burası yaka bölümü oluyor, fazla olan trabzan. Burası dikişe girecek olan yer oluyor arkadaşlar. Ben şimdi size iki model üzerinden anlatacağım. Dönüyorum. Tığımı doladım. İlk trabzana girmiyorum. Yanındakine girdim. Şöyle bir. Yanındaki trabzana giriyorum. Şöyle 2, 3, bakın 4. Trabzan sayımız 4, zincirle 5 oldu arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir zincirim var. Tığımı doladım. İlk trabzanın tepesine girdim. Bir trabzan. Tekrar tığımı doladım. Aynı trabzana bir kez daha giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yanındaki trabzana girdim. Tığımı doladım. Üçüncü trabzana giriyorum. Bakın 2, 4 oldu. Şimdi tığımı doladım. Son girmiş olduğum trabzana bir kez daha giriyorum. Başlangıçlarda 2, ortada 1 arkadaşlar. Yine 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki trabzanımın tepesine girdim. Bir trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir. Tığımı doladım. İlk trabzanın tepesine giriyorum. Bakın bir trabzan yaptım. Tığımı doladım. Aynı trabzana tekrar giriyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen üçüncü trabzanımı yaptım bakın. Tığımı doluyorum. Son trabzana giriyorum. 4 oldu. Tekrar aynı trabzana bir trabzan daha yapıyorum. 1, 2. 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen buradaki trabzanın tepesine giriyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir, tığımı doladım. İlk trabzana giriyorum. Şöyle 1. Yanındakine giriyorum. 2. Yanındakine giriyorum. Şöyle 3 oldu arkadaşlar. Şimdi yine 3 tane zincir. 1, 2, 3. Bakın. İkinci sıramı da bu şekilde yaptım. Şimdi dönelim.
Tığımı doladım. Buradaki ilk trabzana girmiyorum. Yanındaki trabzana girip şöyle 1. Yanındakine giriyorum. Şöyle 2 zincirle bakın 3 oldu. Burada 1 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın ilk trabzana giriyorum. Buradaki modelin ilk trabzanına şöyle. Tekrar tekrar tek trabzana 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi şöyle bir zincir çektim. 1, 2, 3 tane trabzan atlıyorum. Şurada 4. trabzana girdim. 3 tane trabzan yapıyorum. Aynı trabzan üzerine. Bakın. Şimdi yine burada bir zincirim var. Tığımı doladım. Şuradaki ilk trabzana girdim. Şöyle 1. Tekrar doladım. Tekrar aynı trabzana giriyorum. 2. Tekrar aynı trabzana giriyorum. 3. Bakın şu şekilde. Yine bir zincir. Tığımı doladım. 1, 2, 3. Dördüncü trabzana tekrar girdim. Bakın. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Şöyle 1. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Burada yine 2 zincirim var. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk trabzana girdim. 1, 2. Yan yana trabzanları yapıyorum. 3, 4, şöyle 5. 1, 2, 3 zincir çektim ve dönüyorum. Şimdi buradaki trabzanlarımı yapıyorum. Zincirle birlikte 5 olacak arkadaşlar. Karıştırmayalım, fazlalaştırıp ya da eksiltmeyelim. Düz gitsin. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın şurada ortadaki yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa doldurdum ve topladım. Tekrar 3 zincir. 3. Tığımı doladım. Bakın şuradaki aradaki boşluğa giriyorum. Şöyle 1. Bir trabzan yaptım.
1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Bakın iki model arasındaki boşluğuma girdim. 1, 2, 3, 4, 5 ve topluyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Evet, burada tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girelim. Buraya bir tane trabzan yapalım. Arkadaşlar isterseniz trabzanı buradan da yapabilirsiniz, buradan da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kenara geldiğimizde bir tane model için buraya bir trabzan. Şimdi burada şöyle bir iki zincirim var. Tığımı doladım. İlk trabzana giriyorum. Şöyle 2 zincirin tepesine giriyorum. Şöyle 3 tane trabzan. 1, 2, 3 zincir. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Hemen dönelim. İlk trabzana değil ikinci trabzana giriyorum. Şöyle bir trabzan. Yanındaki trabzana giriyorum. Burada 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk trabzanın tepesine girip 3 tane trabzan yapıyorum. 1. Tekrar giriyorum. 2. Tekrar giriyorum. 3. Bakın bu şekilde. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Fıstığımızın tepesine giriyoruz. Bir trabzan. 2 zincir, tığımı doladım. Bakın aradaki trabzanın tepesine girip 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir, fıstığın tepesine giriyorum. 1, 2 zincir. Hemen şuradaki ilk trabzana girdim. Ve buradaki trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3 ve döndüm arkadaşlar. Bakın buradaki tığımı doladım. Kenardaki trabzanımı yapıyorum arkadaşlar öncelikle.
Burada 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk trabzana giriyorum. Şöyle bir trabzan, 1, 2 zincir. Burada 3 tane trabzanımız var. İlk trabzana giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. İlk trabzanın tepesine. Tığımı doladım. İkinci trabzana girdim. Tığımı doladım. Üçüncü trabzana giriyorum. Yine 2 tane trabzan yapıyorum. Bakın artırmış oldum. Burada 1, 2 zincir çektim. Tekrar bakın aradaki trabzanın tepesine giriyorum. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk trabzana girdim. 3 tane, 2 tane trabzan yaptım. Bakın şöyle tığımı doladım. Yanındakine giriyorum. Tek. Tığımı doluyorum. Sonuncu trabzana giriyorum. Buna da 2 tane trabzan yapıyorum. Baştakine 2, sondakine 2. Aradaki 1 arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim ve kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. 2, şöyle 3. 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. Bakın bu şekilde. Hemen kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. 1, bir zincir çektim. Başlangıçtaki trabzanıma giriyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Bir zincir, 1, 2, 3. Hemen yanındakine. 2, 3. Bir zincir. Bakın aradakine yapmıyorum. Hemen modelin trabzanına geçiyorum. 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Bir zincir, 1, 2, 3. Dördüncü trabzana geçiyorum. Şöyle 2, 3. Şimdi bir zincir. Hemen şuradaki bakın şöyle trabzana giriyorum. Buradaki trabzanları yapıyorum.
1, 2, 3 ve dönüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi burada tığımı doladım. İlk trabzana değil yanındaki trabzana giriyorum. Yanındakine giriyorum. Yanındakine ve yanındakine sıra sıra giriyorum arkadaşlar. Buradaki trabzanı ne çoğaltın ne eksiltin. Dikkatli olun ve sayın arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane zincirim var. Tığımı doladım. Bakın iki modelin arasındaki boşluğa girdim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve topla. 1, 2, 3 zincir. Ara boşluğa giriyorum. Şöyle bir trabzan. 1, 2, 3 zincir. Tekrar şöyle araya girdim arkadaşlar. Pardon, buraya fıstık yapacağım. Tığımı doluyorum. Buraya 5 defa doldurarak fıstık yapıyorum. Ve topladım. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Bakın şuradaki araya bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir. Hemen şuradaki 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, şöyle 3. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın bu şekilde tamamlandı. Şimdi sizlere yaka ve kolunu göstereceğim. Daha sonra videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Burada bakın kenar tarafına geldiğimiz zaman şöyle kenardaki trabzanlarımı örüyorum. Evet. Ara boşluğa girdim. 2 tane trabzan yaptım. Hemen aradaki trabzana girdim. Burayı gelişi güzel trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Burası koltuk altımız olacak.
Evet. Buradaki oyuntuyu modelinize göre ayarlayın arkadaşlar. Şöyle 3 tane, yani 1, 2, 3 model uygun olabilir. Ben şimdi bu kadar, şu kadarını gösteriyorum. Şimdi burada devam edeceğim. 1, 2 zincir. Hemen burayı atlıyorum. Şöyle geçişimi yapıyorum. Buraya 3 tane trabzan. 2, 3. Bir zincir. Bakın 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye giriyorum. Tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Bir trabzanın tepesine. Bir zincir. Bakın arayı atlıyorum. Hemen trabzana geçiyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Bir zincir. Hemen kenardaki bir zincir. Hemen bakın şuradaki modelime geçiş yaptım. 3 tane trabzan yapıyorum. Tek bir trabzana. Bir zincir. Bakın son trabzana giriyorum. Şöyle 2, 3. Evet arkadaşlar, burada bir zincir. Hemen şuradaki trabzana geçiş yapıyorum. Burada bakın 8 taneydi trabzanım. Şu zincire girmeyeceğim. 7 tane de döneceğim. 1, 2, 3 zincir döndüm. Bir tane atlıyorum. Hemen yanındakine. Burada sırasıyla trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Şimdi tığımı doladım. Bakın şu aradaki boşluğa girdim. Bir tane trabzan yaptım. Buradan kesmiştim. Buradaki trabzanımı buraya yapıyorum. Tığımı doladım. Burada hiç zincir çekmeden hemen şu ara boşluğa giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve topla. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Ara boşluğa girdim. Şöyle bir tane. Bakın arkadaşlar.
Buradan keseceğim. Buradan bir tane trabzan koyacağım. Hangi model gelirse gelsin aradaki zinciri çekmeden modele geçiş yapacağım. İstediğim oyuntuyu elde ettikten sonra normal modelin gidişine göre öreceğim arkadaşlar. Kesintimiz, yaka kesintimiz bu şekilde olacak. Bir tane buradan keseceğim ve buradaki kestiğim trabzanı buradaki araya koyacağım. Aradaki zinciri çekmeyip modele geçiş yapacağım. 1, 2, 3 zincir. Hemen araya bakın girdim. 1, 2, 3 zincir. Şuradaki, pardon, buraya fıstığımı yapacağım. Trabzan değil. Ara boşluğa girip bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve topla. 1, 2, 3 zincir. Araya girdim. Trabzan. 1, 2, 3. Tığım doladım. Bakın araya giriyorum. Fıstık yapıyorum. Ve topla. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Hemen şuraya girdim. 1, 2 zincir. Trabzana giriyorum. Pardon, burada 2 zincirimiz yok. Bir tane zinciri çekelim. Şuraya trabzana girelim. Evet. Burada 1, 2, 3 dönelim. 3 zincir çekip hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Zincir de çekmeyelim. Bu araya 2, 3, 4 ve trabzana girelim. 5, bir trabzan daha girelim. 6. 1, 2, 3 zincir çekelim. Burada da bakın şöyle göstereceğim. Evet. Hem oyuntumuzu yapacağız hem de koltuk için şuradaki trabzanı ilerleteceğiz. Bundan sonra buradaki trabzanımız aynı gidecek. Kesintimizi buradan yapacağız arkadaşlar. Yaka ve kolumuz bu şekilde. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Aklınıza takılan herhangi bir yerinde bana Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabı, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalından mesaj atarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Abonelikler ücretsiz, tamamen destek oluyorsunuz arkadaşlar. Çektiğim videolardan haberdar olmak için abone oluyorsunuz. Zili aktif hale getirirseniz çektiğim videolar size bildirim olarak gelir ve sizler de görürsünüz arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.